Sen fazla tatlı ve seksi oldun.
Amacım bu zaten.
Anladım canım amacını da işte. Komada olmasaydım keşke ben bu gece.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba. Arkeoloğum demiştin. Ben çocukluğumdan beri arkeolojiyle çok ilgileniyorum. Fazla meraklıyım çünkü annem rehber ve bir sürü hikaye anlatıyor.
Bak ne diyeceğim. Ya bu akşam bunları konuşmasak. Çünkü sen benim karşımda böyle parlarken sanat konuşmak gerçekten bu güzelliğe haksızlık olacak.
Teşekkür ederim.
Yeni yıl öncesi izlemeye doyamayacağım bir hediye gibisin.
Pardon efendim. Bölüyorum ama bu sandalye boş mu?
Dolu.
Bilge sıkıldıysan bana geçebiliriz. Ya belli ki yemeğini de bitirmeyeceksin. Yani istersen gidip evde başka bir şeyler yapabiliriz.
Başka bir şeyler yapabiliriz. Yavşak.
Olur.
Ne içersin bu arada? Su, kahve, içki.
Su. Su içebilirsin bence.
Sen ne içersen ben eşlik ederim sana.
Hay hay.
Sinyal veriyorsun ancak geri zekalı mı?
Sinyal zaten. Merak etme. Işıklar kapandı. Fazla mı karanlık oldu sanki?
Açarız yine.
Teşekkürler.
Gidelim lütfen hadi.
Bu senin kibar Mete arkadaşına benzemez. Pislik bu herif hadi.
Gidelim gidelim vallahi hadi.
Ulan Eren seni pis sikeceğim şimdi.
Bilge. Bilge hadi gidelim.
Biraz zamanı mı yaysak? Ne dersin?
Bilge bekleyen şeyler antik sahalarda değerlidir.
Ne?
Burada değil. Ama tabii ki istersen yayabiliriz zamanı.
Ses. Ses. Alarm mı? Araba alarmı mı?
Benim araba bu.
Araba alarmı evet.
Çok pardon.
Ne demek?
Bilge, ne yapıyorsun?
Sana merak etme demiştim.